Şampiyon Ali, şampiyon Ali. Oh be, şampiyon olmak ne kadar güzel bir şeymiş. Şuna bak, herkes peşimden koşturuyor. Gerçekten çok ünlü birisi oldum. <laughs>
Canım torunum benim, helal olsun sana. Şampiyon olmuş, şampuan olmuş benim torunum be, şampuan.
Ulan ben o velede nasıl yenilirim, nasıl he? Bu da ne böyle?
He, kemik kıran.
Dursana lan, ezeceğim beni manyak.
<laughs> Ben zaten seni ezdim oğlum. Ezip şampiyonluğu kazandım. Nasıl ama kemerim, beğendin mi? Gerçekten bana çok yakıştı yani. Şuna baksana. <laughs>
Hayır, o kemer benim olmalıydı. Senin değil, benim. Ben hak ediyordum onu. Benim adım Kemik Kıran. En güçlü boksör benim.
O yüzden mi ringde ağzını burnunu kırdım he? Hem de yaralı yaralı. Sen bana tuzak kurdun. Ama yemezler aslanım. Böyle ağzını burnunu kırarlar işte. Ali, Ali, Ali dövdü seni ezik adam.
Aynen öyle, ağzını burnunu kırdı senin ezik.
Hayır, hayır, benim hakkımda o. Benim kemerim, göreceksin. Senden geri alacağım o kemeri.
Hayır, bu kemer hep benim hakkımdı zaten. Benim de oldu işte. Benden hiçbir şekilde alamazsın bu kemeri. Anladın mı? Hep ben kazanacağım. Hep döveceğim seni.
Göreceksin sen, göreceksin. Senden o kemeri alacağım. Geçen sefer kurtuldun ama bu sefer kurtulamayacaksın. O kemeri elinden alacağım senin. Görürsün.
Çok beklersin. Asla alamayacaksın. Anladın mı beni? Hadi defol git şimdi buradan.
Görüşeceğiz senle. Burada bitmedi bu iş. Görüşeceğiz.
Şuna bak, görüşecekmişmişmişiz. Allah Allah, sen bana hiçbir şey yapamazsın ezik herif. Ben bu şehrin şampiyonuyum.
Evet torunum, sen bu şehrin şampuanısın. Helal olsun sana be, helal olsun.
Of, ne yapacağım ben, ne yapacağım? O kemeri o çocuktan geri almam lazım. Ama nasıl yapacağım bunu? Yeni bir plan yapmam lazım. Ondan sonra da o çocuktan geri almam lazım o kemeri. Hadi düşün kemik kıran, düşün. Sen bunu yapabilirsin. O çocuktan kurtulmam lazım artık. Evet, eğer Ali'den kurtulursam o kemer boşa kalır. Sonra da o kemeri kazanırım. Nasıl olsa diğer bütün dövüşçülerin ağzını burnunu kırabilirim. Ali hariç. Ali'yi dövemiyorum. O beni dövüyor. Şimdi yapmam gereken tek şey Ali'ye tuzak kurup ondan kurtulmak. Hey şampiyon. Vay be, hoş geldin.
He, şampiyon mu? Sen bana şampiyon mu dedin az önce?
Evet şampiyon dedim, niye kızıyorsun Allah Allah, sanki küfür ettik adama bak, şampiyon dedik oğlum.
Evet doğru, şampiyonum ben. Kötü bir şey demedin, iyi bir şey dedin. Aferin aferin.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya, kafayı mı yedin birader sen, Allah Allah.
Neyse ne oğlum, sen benim düşmanımdın yani. Sen bana normalde şampiyon demezdin. Niye dedin he?
Ali, ben artık kabullendim. Sen benden daha iyi bir dövüşçüsün. O yüzden de kemer senin hakkın. Seninle barışmak istiyorum. Sana bir sürpriz hazırladım. Sen çok iyi bir dövüşçüsün. Sana sürpriz yapacağım ve senden özür dileyeceğim.
İyi tamam, affettim. Sürprize gerek yok. Eyvallah. Benim en iyisi olduğumu kabullenmen iyi olmuş. Söyle bakayım, en iyisi sensin de.
Ulan şimdi seni var ya. En iyisi sensin, en iyisi. Al.
<laughs> Şöyle aferin sana.
Hadi yürü, sana sürpriz vereceğim. Özür dileyeceğim sonra da, yürüsene be.
İyi tamam, bakalım güzel bir sürpriz yapabildim mi? Şampiyonlara layık olması lazım yani sonuçta.
He he, layık layık, çok layık. Gerizekalı seni, yürü hadi.
He, hani hediyem bunlar mı? Vay canına, bunlar ne böyle ya?
Evet evet, işte bir pasta. Kendi ellerimle yaptım sana.
Ne, kendi ellerinle mi yaptın? Iy, iğrenç ya, ben onu hayatta yemem.
Şaka lan şaka, gül diye. <laughs> Kendi ellerimle yapar mıyım manyak? Ben ne bileceğim pasta yapmasını? Allah Allah, ben anca dövüşmeyi bilirim.
Onu da pek bildiğin söylenemez. En son ağzını burnunu kırmıştım. <laughs>
Hı, aynen aynen, çok kaşınma istersen. Her neyse, bir de hediyeler aldım sana. Çok güzel hediyeler. Daha iyi bir boksör olabilmen için sana yeni kum torbası falan aldım.
Vay canına, harbiden mi ya? Ulan sen aslında iyi adammışsın ha. Gerçekten böyle bir iyilik yaptığını yani çok şaşırdım ya.
Ne demek Ardacığım, sen gerçekten çok iyi bir boksörsün. Hem de çok küçüksün daha. Büyüyünce bayağı bir iyi olursun. Daha bu yaşta şampiyon olduğuna göre ileride var ya ooo dünya şampiyonluğu falan da gelir yani.
Evet evet, haklısın. İleride dünya şampiyonu olacağım. Göreceksiniz.
Hediyelerini açmayacak mısın? Açsana hadi.
Tamam, açıp bakayım. Kötü bir şey çıkarsa dayağı yersin ama, tamam mı?
He, tamam tamam, aç bakalım.
Evet, hediyelerde bakalım neler varmış. Aa, aa! Ne yapıyorsun sen be manyak?
Artık işim bitti. Elveda.
Hı, ne diyorsun sen?
Elveda Ali. <laughs>
Aa, hayır. Aa!
Şuna bak, böcek gibi yapışmış yere. <laughs> Yapıştırdım onu. Artık kemerimle ben arasında kimse kalmadı. Gidip kemerimi geri alabilirim. Artık o kemer benim olacak. Merhaba evlat, kemerimi geri almaya geldim.
Hayır, olamazsın. Hayır. Aa, vermem, benim o. Ben şampiyonum.
Senin devrin bitti. Artık benimki tekrar başlıyor. Sen beni asla yenemezsin. Anladın mı beni? Adil veya adil olmayacak şekilde ben seni hep yenerim.
Hayır, hayır, hayır olamaz.
Evet, kemer artık benim. Kimse beni durduramaz. <laughs>
Hayır, geri getir kemerimi. Hayır, olamaz, olamaz.
Olamaz ya canım torunum benim. Doktor bey onu iyileştirin ne olursunuz. Birisi şampuan torunuma kıyamamış. Ondan sonra onu çekememiş. Sonra da binadan aşağı atmış. Şuna bakın ya.
Evet haklısınız. Birisi onu çekememiş. Birisi onu aşağı attı ya da bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum doktor bey. Ne demeye çalışıyorsunuz siz he?
Yani bunu Ali bilerek yapmış veya yanlışlıkla yapmış da olabilir. Kendisi binanın üstünden düşmüş olabilir, değil mi?
Hayır, olamaz öyle bir şey. Benim torunum öyle bir şey yapmaz. Anladınız mı beni? Asla öyle bir şey olamaz. Evet, sanırım çözmeye başladım bu durumu. Bence de kendisi yapmamıştır. Peki kim yaptı o zaman Kerem komiser, kim?
Evet Kerem komiser ya, nereden anladın? Ne olmuş yani şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım.
Onu iyice izlerseniz anlarsınız. Dikkatli bakmanız lazım. Belinden şampiyon olduğundan beri kemerini asla çıkartmamıştı Ali.
Arkadaşlar şampiyon olmak için sizin desteğinize ihtiyacım var. Kanala abone olup video like atarak benim dünya şampiyonu olmama yardımcı olabilirsiniz. Hadi desteğinizi bekliyorum.
Ama şu an belinde kemeri yok. Demek ki bunu kemeri isteyen birisi yaptı. Yani kim yaptı Kerem komiser? Kim yaptı bunu Ali'ye? Kemeri çok isteyen biri. En çok isteyen kişi. Yani kemik kıran olmalı.
Gel buraya. Hayır kaçma. Kemerimi getir. Buraya gel dedim.
İşte sayıklamaya başladı. Birazdan uyanır ve bize kim olduğunu söyler. Hayır ya, onu çok yormayalım Kerem komiser. Baksana başına bir şey gelmesin sonra.
Neredeyim ben? Nerede o? Kemerimi çaldı. Aa!
Canım torunum benim, sakin ol. Dur, kim çaldı? Söyle. Evet Ali, kemik kıran mı çaldı? He?
Evet, beni binadan aşağı attı. Sonra da kemeri çalıp gitti. Onu bulmamız lazım Kerem komiser. Acilen.
Sen burada yat dinlen. Ben onu bulacağım, tamam mı? Hiç merak etme. Kemerini de geri getireceğim sana. Sağ salim ulaştıracağım.
Hayır Kerem komiser, ben de geleceğim. O benim şampiyonluk kemerimde. Kimseye vermem onu. Yedirmem. Ben de geleceğim.
Canım torunum benim. Senin burada dinlenmen gerekiyor. Tamam mı? Hiçbir yere gidemezsin. Evet Ali, senin burada dinlenmen gerekiyor. Hiçbir yere gitme.
Artık yeni şampuan benim, anladınız mı? Ay şampuan demişim, şampiyon ulan ağzım karıştı.
Hadi oradan oğlum, sen çakma şampuansın. Asıl şampuan Ali'de.
Ay evet ya, resmen kemerini çalmışsın çocuğun. Pis hırsız. Geri ver o kemeri. Senin değil o.
Hadi oradan, benim hakkım bu, benim, anladınız mı? Asla vermem kemerimi.
Ulan şampuan hırsızı. Seni gıdı hırkız ya. İşte buradasın şampuan hırsızı seni. Yakaladım işte seni. Ali'nin kemerini çalmışsın, tutuklusun.
Hadi oradan, ben bunu kazandım. Çalma falan yok, yalan söylemeyin.
Çalmışsın işte, Ali söyledi.
Hadi oradan ya, binadan düştüğü için kafayı yemiştir o. Yoksa benim çaldığım falan yok.
Hey sen, bana baksana bir.
Ali aa!
İşte bu kadar. Kemer de sende kal sen. Gerçek şampuanlara kemer gerekmez.
Oo, hayır olamaz.
İşte bu be, gerçek şampiyon işte bu.
Helal olsun be, helal olsun. Ali, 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 yaşasın Ali.